Hepinize merhabalar sevgili anneler. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün bir gece maması tarifi paylaşacağım sizlerle. Bebeklerinize böyle yatmadan yine her zamanki gibi 1-1,5 saat önce yedirirseniz gerçekten tok tutucu özelliği var. Tok tutacağını düşünüyorum. Benim faydasını gördüğüm bir mama tarifi bu. Şimdi tam da zamanıyken şöyle şeftali kullanacağım ben bu tarifimde. Ama eğer şeftali evinizde yoksa muzla da yapabilirsiniz. Şu an yine zamanı, biliyorsunuz bütün meyvelerin şu anda zamanı, hepsi mevcut. Yine kayısıyla da yapabilirsiniz. Mürdüm eriğiyle, yani o kırmızı tatlı erikle de yapabilirsiniz. Dediğim gibi meyveleri çeşitlendirebilirsiniz. Burada bizim meyveyi eklememizin amacı aslında bir nevi tatlandırmak. Biraz olsun o mamayı tatlandırmak, güzel, lezzetli bir hale getirmek. Burada doyurucu özelliği irmik veriyor biliyorsunuz. Şimdi çok uzatmadan hemen tarifime geçiyorum. Şimdi önce işe irmikli muhallebimi yapmakla başlıyorum. Burada bir yemek kaşığı kadar irmik var. Evet, tam bir yemek kaşığı kadar ekledim. Bir de şöyle bir çay bardağından 1-2 parmak eksik de suyum var. Bunu böyle ekledim. Şimdi bunu ocağıma alıp önce birazcık orta ateşte, sonra da kaynadıktan sonra kısacağım altını. Kısık ateşte pişireceğim. Şimdi bunu hemen ocağıma alıyorum. Orta ateşte şu an ocağım. Kaynadıktan sonra da altını tamamen kısacağım. Şimdi bu aşamada karıştırmayı bırakmıyorum. Çünkü dibinin tutmasını veya yanmasını istemiyorum. Öyle kötü bir koku da olur hem. Bu sebeple karıştırmayı hiç bırakmıyorum kaynayana kadar. Kaynadıktan sonra da ara ara karıştıracağım. Çünkü 1-2 dakika pişmesini bekleyeceğim. Şimdi bunu ara ara karıştırıp pişireceğim. Sıra şeftalilerimi eziyorum. Şeftalim böyle gayet olgunlaşmış ve bal gibi bir şeftali. Gayet tadı çok lezzetli. Bu sebeple asla bu tarifte böyle pekmez türü, keçi boynuzu pekmezi türü hiçbir şey kullanmadım. Çünkü meyvelerimiz uçtu. Yeterince zaten şekerli ve tadı yerinde. Bu sebeple asla pekmez kullanmaya gerek yok. Bebeklerinizi ne kadar şekere az alıştırırsanız ya da hiç alıştırmazsanız o kadar sağlıklı ve iyi olur. Şeftalilerimi de ezdim. Burada şunu da söylemek istiyorum. Eğer evinizde irmiğiniz yoksa, yani bebe irmiğiniz yoksa veya normal irmiğiniz de yoksa pirinç unuyla da bu tarifi yapabilirsiniz. Ben bu seferlik irmikle yaptım. Bu arada gördüğünüz gibi muhallebimiz kaynamaya başladı. Burada hemen böyle altını kısıyorum ki Dediğim gibi dibi tutmasın. Ara ara da karıştıra karıştıra bunu bir iki dakika pişireceğim. Piştikten sonra da şeftalimi içerisine ekleyeceğim. Biraz tabii soğumasını da bekleyeceğim. Birleştirme aşamasına görüşürüz. Soğuttum arkadaşlarım. Şimdi şeftalimle birleştiriyorum. Bakacağım, belki hepsini koymayabilirim. Ekledim. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Gerçekten çok lezzetli bir mama oluyor. Çok da pratik. Hemen böyle akşam yapıp bebeklerinizi uyumadan, uyku vaktinden 1-1,5 saat önce yedirebilirsiniz. Bu 1-1,5 saati neden sürekli vurguluyorum? Bundan da bahsedeyim. Çünkü eğer, yani büyük insanlarda da öyledir, yiyip yatarsanız sindirimi zor olur ve karın ağrısı yapar. Ki bebeklerin de zaten bağırsakları daha henüz gelişmemiş olduğu için bu çok sık rastlanıyor onlarda. Bu sebeple gece mamalarını 1-1,5 saat önce yedirmelisiniz. Zaten çok doyurucu ve tok tutucu bir mamadır. Yani o gece rahat bir uyku çekmelerine, eğer uykusuzluklarının sebebi açlıksa rahat bir uyku çekmelerine sebebiyet verecektir ve inanın çok da seveceklerdir bu tarifi. Böyle çok da lezzetli, çok da sağlıklı bir tarif. Mutlaka yapmanızı öneririm. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.